Profesyonel düzeyde nasıl açılış çalışıyorsun? Ee, şöyle oluyor. Açılış dosyalarım var. Kendi oynadığım şeyler veya oynamayı planladığım, değiştirmeye çalıştığım şeyler var. Chessbase programında şimdiye kadar oynanmış tüm oyunlar elimde var. E, açılış dosyaları hazırlıyorum. E, güncel oyunlara bakıyorum. iki bin beş yüz rating üzeri oyuncular nasıl oynamışlar? Ben nasıl oynayabilirim? E, tek tek yazıyorum. Analiz programıyla da çalışıyorum. E, sonuç olarak bir dosya oluşturup onu öğrenmeye çalışıyorum. İnternette pratik yapıp işte ağır partide bunları uyguluyoruz. Galibiyet almaya çalışıyoruz. Bazen satranç kitaplarından da e, bilgi toplamaya çalışıyorum. Yani herhangi bir işte ustalaşmış bir insan nasıl e, veri topluyorsa, yani gündemi takip ediyorsa ben de satrançta onları yapmaya çalışıyorum.